İçinde çölün kumu var. Her baktığında hatırla. Benim bütün zamanım sana duyduğum aşkla akıyor.
Milyonlar avucumuzdaydı be. Al voltanı çık gel.
Demirhan'ın servetine bu kadar yaklaşmışken o sefil hayata geri dönmemi bekleme. Nasıl oldu bu? Nasıl? Nasıl yetişti? Nasıl tuttu? Hiç anlamadım.
Hmm, çay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Gelin kızım.
Birlikte içelim çayı.
Beni dünyanın en mutlu kadını yaptı.
Beni kendine aşık etmenin bedeli bu.
Ben bu bedeli ödemeye hep razıyım.
Mücevherleri boş ver. Onlardan daha değerli bir şey buldum. Orhun Demirhanlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.